Gençler merhabalar. Günün matematik sorularında basit eşitsizliklerden dikkat isteyen güzel bir soruyla birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar sorumuzu bir okuyalım. Bir seri üretim bandında üç etiket sayı doğrusu üzerindeki bir şerit boyunca soldan sağa yerleştirilmiş. Şerit sıfır noktasından başlıyor ve birinci şeridin sol, birinci etiketin sol ucu sıfır noktasında. Etiketin uzunlukları ve aralarındaki boşluklar x tam sayısı cinsinden. Yani uzunluklar ve boşluklar tam sayı olacak. Ve arkadaşlar biz bir uzunluğun zaten pozitif olduğunu biliyoruz. Uzunluk negatif olmaz. Şimdi dikkat ederseniz birinci etiketin arkadaşlar bakın uzunluğunu vermişiz. Yani buradan hemen öncelikle x'in arkadaşlar şöyle bir sınırlarını biraz tespit edelim. Yani x artı üçün biz sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Buradan x'in eksi üç olduğu, büyüktür eksi üç olduğunu yakaladık. yedi eksi x dediğimiz boşluk da tam sayı ve etiketler arasındaki bu boşluk da arkadaşlar sıfırdan büyük olmalı. Ve buradan yedi büyüktür x. Yani x eksi üç ile şu anda yedi aralığında. Devam edelim. İkinci etiketin uzunluğu iki x eksi bir. O zaman iki x eksi birin de sıfırdan büyük olması, yani x'in bir bölü ikiden büyük olması anlamına gelir. O zaman burayı artık bir bölü iki ile sınırlamış olduk. X artı birin de biz arkadaşlar pozitif olduğunu, x'in eksi birden büyük olduğunu biliyoruz. Zaten arkadaşlar aldığımız x değeri şu anda bir bölü iki ile yedi arasında olduğu için eksi birden büyük. Yani buraya kadar bir sıkıntı yok. X artı beş e, zaten burada arkadaşlar bu da sıfırdan büyük olacak. X büyüktür eksi beş olacak. Yani burada da bir sıkıntı kalmadı. X'in tam sayı olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar şimdi bir bölü iki ile yedi arasındaki tam sayılardan dikkat ederseniz bir bölü ikiden büyük olacak. Yani x elemandır. bir ile altıya kadar olan tam sayıları alacak. Yani şu anda x'in bir ile altı arasında sınırlı olduğunu yakalamış olduk. Şimdi öncelikle şu soru kalıbına baktığımızda toplam yerleşim uzunluğu en çok kırk olacak. Şimdi bu yerleşim uzunluğunu yazalım. Bakın şöyle üretim bandındaki şu etiketleri şöyle sizler için çizersem. Evet. Şimdi birinci etiketin uzunluğu arkadaşlar bakın burası x artı üçtü. Aradaki boşluk yedi eksi x. Daha sonra iki x eksi bir. Şu boşluk x artı bir ve şurası da x artı beş. Ve buranın biz en çok kırk olduğunu biliyoruz. Yani burayı topladığımızda buranın arkadaşlar küçük eşittir kırk olması gerekir. Şimdi bunları topladığımızda şunlar gider. üç, yedi daha şuraya kadar on yaptı zaten.
Üstündekileri de toplarsak dikkat edin iki x, x ve x var burada. Yani biz ona ne ekledik? dört x ekledik. Eksi bir artı bir gitti. Bir de buradan beş geldi. Yani buradan dört x artı on beş küçük eşittir kırk olmalı. Yani şu üçüncü etiketin arkadaşlar şu son ucu A noktası en fazla kırk olabilir. Bu durumda dört x küçük eşittir yirmi beş, x küçük eşittir işte altı küsür. Gerçekten burası burayı sağlıyor arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı yok. Yani buradan da x değerlerini daha az sınırlayamadık. Peki nerede sınırlayacağız? Bakın şeridin on sekizinci birimindeki işaret ikinci etiketin içinde kalmış. Şimdi arkadaşlar ikinci etiket nereden başlıyor? ondan başlıyor. Bakın x artı üç ile yedi eksi x'i tut, topladık ve burayı on olarak yakaladık. Buna iki x eksi bir eklersek yani burasının şu sonucunun dokuz artı iki x yaptığını görürüz. Yani şurada on küçüktür on sekiz olmalı. Bu da dokuz artı iki x'ten küçük olmalı. Çünkü on sekiz, on sekizinci birim şu aradaymış arkadaşlar. Onun üstünde de olabilir. dokuz artı iki x'in üstünde de olabilir. İkisinin arasında da olabilir. Şimdi burada zaten sol tarafta sıkıntı yok. Yani bizim yapacağımız buradan iki x büyük eşittir dokuz, x büyük eşittir dört buçuk oldu. Bakın şimdi sınır getirdik. dört buçuktan büyük olan x tam sayıları beş ve altı oldu. En başta bir ile altı arasını bulmuştuk. Şu anda beş ve altı arasına x'i sınırlamış olduk arkadaşlar. Gerçekten beş ve altıyı yerine koyduğunuzda bütün şartların sağlandığını görüyoruz. Yani x tam sayı değerlerinin iki adet olduğunu söyleyebiliriz. Cevap B seçeneğidir. Evet, soru zor değil ama basit eşitsizlikleri ÖSYM tarzında güzel kullanmamız gereken bir soruydu. Daha sonraki günün matematik sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.